İmam Şafii'nin kendi kitabında el hattıyla gördüm. Salatül hace li elfi hace. Bir hacet namazı 1000 haceti görür. Bu da Hızır Aleyhisselam velilerden birine öğretti. Hızır Aleyhisselam öğretti ki 2 rekat namaz kılacaksınız. Birinci rekatında 10 Kafirun suresi, ikinci rekatta da 10 İhlas suresi. Zor mu? 10 Kafirun, 10 İhlas. Ben size dedim Kafirun'u öğrenmeden ölmeyin dedim size. Ondan sonra selamınızı vereceksiniz. Selamdan sonra secdeye varacaksınız. 10 kere salavat-ı şerife getireceksiniz. Secdede. Ama namaz bitti. Salavat-ı şerife yani bildiğiniz Allahümme salli aleyhi ve sellem. Ve aleyhi ve sellem. Sonra Subhanallah, elhamdülillah. İşte o tesbihat var. Sonra 10, 10, 10, 10. Namazda 10 kafirun. İkinci kat 10 İhlas. Namaz bitti, hacet secdesi. Secdede 10 salavat, 10 Subhanallah, elhamdülillah işte ilerisine kadar helal lazım. 10 Rabbena atina okuyorsunuz. Rabbena atina zaten içinde 100.000 hacet barındırır. Fid dünya hasene filan. Ama ondan sonra ne yaparsınız? Tabii ki içinde olmadığınız için Türkçe isteyebilirsiniz. Secdede Türkçe isteyebilirsiniz çünkü namazda değilsiniz. Bazı hacet namazında selam vermeden yatılıyor. 12 rekat onda Türkçe yapamazsın. Namaz selam vermeden. Ondan sonra yalvarırsın işte kaç hacetin var? Bir salavat getir. O hacetini söyle. Ya Rabbi şu işimi gör. Amin de bir salavat daha söyle. O arada bir daha, bir daha, bir daha. Yarım saat kal secdede, bir saat kal secdede. Kimse bir şey der mi? İmsak olmasın, dikkat et tabii. İmsak kadar daha yani faziletli ya. Gerçi o secde namazın secdesi olmadan imsak da olsa devam edebilirsin. Ama başka bir yerde dilekçe vermeye gitsen, bir arzuhal vermeye gitsen, bir randevu alsan bir kaymakamdan, bilmem dedim, bakandan. İki şey söylesen, üçüncü de hemen ne yapar özel kalem? Bekleyenler var ya. Açık. 3, 4, 5, 6, 7. He? Başbakana, Cumhurbaşkanına bir şeyler anlatmaksan ne yaparlar seni? Tamam kardeşim. Ama Mevla'nın huzurunda 1000'e kadar gitsen, 2000'e kadar gitsen, melekler derler mi ki ne yüzsüz adammışsın ya? Kalk git hadi. Derler melekler. Melekler derler ya Rabbi bu adam ne kadar sana yalvarıyor.